Benim yaptığım bomba her zaman patlar.
Patron, beklediğiniz iki adam geldi.
Hı. Gelsinler.
Emret abi.
Kemal diye birini temizleyeceksiniz. Bu iş için ellişer bin lira alacaksınız.
Merak etme abi.
Kımıldamayın. Atın silahlarınızı. Dönüp duvara yaslanın. Soyunun! Başınıza bela gelmesini istemiyorsanız hududu geçin. Hadi!
O ne?
Biz bu adamla başa çıkamayız. Aklın varsa sen de durma kaç. Biz ölümden zor kurtulduk. Hadi eyvallah.
Abi biz bu adamı aklayamayacağız galiba.
Ne düşünüyorsun patron?
Meraklanmayın, bir şeyler düşünüyorum.
Sen her zaman iyi şeyler düşünürsün.
Silahı bırak Sabri. Çarpışmak için gelmedim. Anlaşmaya geldim.
Ne anlaşması ulan muhtar? Sen Kemal'in çanağını yalıyorsun.
Çanak kaldı mı yalayalım. Kemal bütün arpayı cebine indiriyor. Birleşip onu aradan sıyırtalım. Tamam mı?
Falsolu konuşma muhtar, daha berrak anlat.
Berra şu. Herife silah, bomba işlemiyor. Adı büyük. Senin yardımın olmadan Kemal'i harcayamayacağımı anladım.
Ne biçim yardım?
Kemal'i senin depoya sevk edeceğim. Sen de orada işini bitirirsin.
Bas git ulan buradan! Bende kelek dava yok. Ben kalleşçe adam harcayıp namıma leke sürmem. Hadi yaylan!
Yaylanmadan şunu öğren Sabri. Kemal senin malların geleceği depoya kendi mallarını koyup seninkileri de iç edecek. Kim kime kelek yapacak o zaman anlarsın.
Hadi yaylan dedim sana!
Dikiş tutmaza iyi gıcık attın muhtar abi. Tasarladığın dalga motoru çaktım.
Tabii, şimdi Kemal'le Sabri'yi birbirine tokuşturup ikisini de bozuk para gibi harcayacağım.
Sana buraya uğrama dedikti muhtar. Ne istiyorsun yine?
Keyfimden gelmedim, İşler karıştı.
Karıştıysa ipleri ben çözerim. <laughs>
Neler oluyor anlatsana.
Gelecek olan malların üzerine Sabri oturacakmış. Bizim malları kendi deposuna indirecekmiş. Böyle olursa dökülmüş mısır koçanı gibi kalır, para yerine hava alırız patron.
Ben hava istemem, para isterim. Babamın paralarını kimse alamaz. Sabri kimmiş? Arkadaş ben şimdi gidip onun anasını, avradını...
Sakin ol patron, hallederiz. Hamdi, sen git bizim depoyu garantile. Biz de yarın Sabri'nin deposuna gider, kendisine gereken dersi veririz.